Donald Trump ve Recep Tayyip Erdoğan nasıl da her konuda birbirlerini taklit ediyorlar. Amerikan Başkanı seçime kırk gün kala vefat eden Anayasa Mahkemesi üyesi yerine kendi zihniyetinden birini atayarak yüksek mahkemeyi etkisi altına almaya çalışıyor. Aynı günlerde Erdoğan, İçişleri Bakanı ve koalisyon ortağı ile birlikte zaten yapısı değiştirilmiş olan Anayasa Mahkemesi'ni tamamen etkisizleştirmenin yolunu arıyor. Devlet Bahçeli'nin yüksek mahkemenin başkanlık sistemine göre uyarlanması talebi bu arayışın yeni bir halkası. Daha geçen hafta İçişleri Bakanı Soylu mahkeme başkanına sokakta can güvenliği olmadığını hatırlatmış ve Anayasa Mahkemesi ne zaman kuruldu diye sormuştu. Bu soruyla mahkemenin kurucu heyetinde Menderes için idam fermanı yazanların olduğunu hatırlatıyordu. Bu doğru ama gerçeğin sadece bir kısmı. Anayasa Mahkemesi ne zaman kuruldu yerine Anayasa Mahkemesi neden kuruldu diye sorarsak cevap verirken Menderes iktidarının vatan cephesi kurup ülkeyi bölmesinden ana muhalefet partisi C H P'yi kapatmak üzere mecliste komisyon kurmasına, basını tamamen susturup muhaliflerini idamla korkutmasına kadar birçok hatırlatma yapmamız gerekir. Anayasa Mahkemesi ulaştığı gücün sarhoşluğuyla hukuku hiçe sayarak hükmetmeye kalkışmış bir iktidarın yeniden ülkenin başına musallat olmaması için bin dokuz yüz altmış bir Anayasasına konmuş bir fren mekanizmasıdır. Şimdi aynı despotik anlayış ulaştığı gücün sarhoşluğuyla hukuku hiçe sayarak Anayasa Mahkemesi'ne saldırıyor, başkanını canıyla mahkemeyi kapatmakla tehdit ediyor. Aynı gün TikTok'taki bir videoda A K P'li bir siyasetçi işini mahkemede çözemeyenlerin kendisine başvurması için çağrı yapıyor. Erdoğan ve ortağının hukuktan anladığı yargıçların değil, mafyanın adalet dağıttığı bir düzen olabilir. Bizimki öyle değil. Anayasaya ve onun mahkemesine saldırarak neyi yıktıklarını yarın adalet kendilerine gerektiğinde çok iyi anlayacaklar. Ancak iş işten geçmiş olacak.